Belediye sahiptir.
Ha, o da o su da oraya.
Haydi. Bak o araba sürekli.
Ama onun üzerine çekiç getirip kırkı.
Çekiç.
Orada da kalkıyor. Mehmet biraz biraz daha kes, biraz daha kes.
Biraz daha arayı falan.
Mehmet teze kes bu kadar ya.
Çıktı mı?
Tamam çıktı mı?
Hani?
Kedi operasyonu bitmişti.
Ya ben, ben söylemiştim ya dedim bir torba bağlayın. Şimdi
Hadi
ha şimdi bir şeyler vermemiz lazım ha.
O bir şeye bağlı ha. O bir tarafa bağlı olan çıkıyor. Bak o boru var ya. O oradan gidiyor ha.
Ben sen kimin Mehmet?
Bizim abi.
Bizim mi?
Bütün malzemeler bizim.
Yok abi gerek yok.
Hadi bakalım. Kaçayım diyordu. Sütü, sütü dökmeyelim de. Sütü dökmeyelim de.